Merhaba sevgili öğrenciler. 5. Sınıf 2. Dönem 1. Yazılı Örnek Sorular testimize hoş geldiniz. Testimiz soru cevap şeklindedir. Aşağıdaki olaylardan hangisi hal değişimine örnek olamaz? A. Suyun kaynaması sonucu gaz olması. B. Suyun ısı vererek donması. C. Su buharının su damlacıklarına dönüşmesi. D. Isıtılan bakır tavanın genleşmesi. Doğru cevap D. Isıtılan bakır tavanın genleşmesi. Işığın yayılması ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Her yöne yayılır. 2. Eğrisel yolla yayılır. 3. Işın çizgileri ile gösterilir. A. Yalnız 1, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap B. 1 ve 3. Işığın yayılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Işın çizgileriyle yayılır. B. Her yönde yayılır. C. Boşlukta yayılmaz. D. Doğrusal yolla yayılır. Doğru cevap C. Boşlukta yayılmaz. Hava saydam, su yarı saydam, tahta opak, buzlu cam yarı saydam. Maddelerin ışık geçirgenliklerine göre kaç tanesi doğru yazılmıştır? A 1, B 2, C 3, D 4.
Doğru cevap C. 3. Tam gölge meydana getirebilmek için herhangi bir ışık kaynağının önüne aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? 1. Pencere camı. 2. İnsan vücudu. 3. Futbol topu. A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap C. 2 ve 3. Tam gölge ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Bir ışık kaynağı gerekir. 2. Saydam madde olmalıdır. 3. Cisim ile gölgesinin şekli benzerdir. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap C. 1 ve 3. Ayın dünyaya bakan yüzünün tamamen aydınlık olduğu evreye ne ad verilir? A. Hilal, B. Dolunay, C. Yeni ay, D. Son dördün. Doğru cevap B. Dolunay. Atmosferdeki gazların güneş ışınlarının bir kısmını tutarak yeryüzünün ısınmasına neden olmasına ne ad verilir? A. Nükleer kaza, B. Yanardağ patlaması, C. Deprem, D. Sera etkisi. Doğru cevap D. Sera etkisi. 1. Gözlük camı, 2. Tül perde, 3. Kapı, 4. Buzlu cam. Yukarıdakilerden hangileri yarı saydam maddelere örnektir? A. 1 ve 2, B. 2 ve 3, C. 2 ve 4, D. 3 ve 4.
Doğru cevap B. 2 ve 3. Pürüzsüz bir yüzeye 45 derecelik açıyla çarpan bir ışın kaç dereceyle yansır? A 30, B 36, C 44, D 45. Doğru cevap D 45. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Işık ve ses birer enerji çeşididir. B. Isı enerjisi kalorimetre ile ölçülmektedir. C. Saydam maddeler ışığı geçirmektedir. D. Saf maddelerin erime ve donma sıcaklıkları farklıdır. Bu sorunun cevabını yoruma yazın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın açıklama bölümündeki örnek yazılımıza katılarak sınav başarı durumunuzu öğrenebilir, aldığınız notu yorum bölümünden paylaşabilirsiniz.